Dört gün bitti.
Allah her şey için teşekkürler. İyi Allah'a şükür. Devletimizden Allah razı olsun.
Nereye gideceksiniz?
İstanbul.
Ailenizle görüştünüz mü?
Evet, görüştüm.
Nasıl geçti gününüz burada?
İyi Allah'a şükür.
İlgilendiler mi? Adıyaman'ı nasıl buldunuz?
Adıyaman güzel.
Güzel. İstanbul'a gideceksiniz.
Evet.
Peki. Hayırlı yolculuklar.
Hadi Allah'a emanet.
Dört gün bitti.
Allah her şey için teşekkürler.
Bütün e, Türkiye Cumhuriyetimizde Adıyaman halkına te teşekkürlerimi sunuyoruz.
Nasıl buldunuz?
Çok iyi ilgilendiler bize. Herhangi bir şeyimiz olmadı. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Nereye gideceksiniz?
İstanbul.
Ailenizle görüştünüz mü?
Görüştük.
Peki. Hayırlı.